Merhaba çocuklar. Biraz önce EBA TV'de zamanla ilgili bazı problemler anlatıldı. Ben de şimdi size onların nasıl çözüleceği ile ilgili küçük ipuçları vereceğim. Problemlerden bir tanesi saat 9'da başlayan bir tiyatro oyunu 2 saat sonra bitmiştir. Tiyatro oyunu saat kaçta bitmiştir dedi. Şimdi bu tür problemleri EBA TV'de söylediği gibi direkt üzerine sayarak da yapabileceğiniz gibi saat şeklini düşünüp ve saatle ilerleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi bize biraz önce söylediğim problemde saat oyunu kaçta başladı, oyun saat kaçta başladı demişti. Hatırlayın bakalım. Saat 9'da başladı demişti. Yani akrebimiz 9'daydı ve yelkovanımız 12'deydi. Saat 9'da başlayan oyun 2 saat sonra bitmiş. 2 saat sonra bittiğine göre yelkovan 2 kere dönecek. Akrep 2 rakam ilerleyecek. 1, 2. 2 rakam ilerlediği zaman geleceği saat kaç olacak? 11 olacak. Zaman eğer daha sonraya gidiyorsa çocuklar, bize soruda zamanın şu anda bulunduğumuz şu an, sonra, önce. Eğer bize bulunulan problemde bulunulan zamandan daha öncesini soruyorsa çıkarma yapacağız. Daha sonrasını soruyorsa toplama yapacağız. Şimdi diyor ki problemde saat 9'da başlamış, yani saat şurada başlamış. Tamam mı? 9'da başlamış. 9. Peki kaç saat sonra bitiyor? 2 saat sonra bitiyor. Arada 1 ve 2 ileriye gidecek. 9'dan sonraki rakamımız kaç? 10. Sonra ondan sonraki rakamımız kaç? 11. Demek ki ileriye doğru gideceğiz. Bunu aynı zamanda 9'a 2 saat ilave ederek de yapıyoruz. 9 ne yapıyorduk? Parmağımızla 2 yapıyorduk. 9, 10 ve 11. 9 aklımızda. Saat 11'de biter.
Bir başka sorum şu. Ahmet saat 7'de film izlemeye başlamış. 7. Şu anki vakit 7. Ahmet'in film izlemeye başladığı vakit 7. Peki bu film ne zaman bitmiş? Film 1 saat sonra film bitmiş. Yani film başlamış, 1 saat sonra bitmiş. Burası neydi? Sonra. Bu da önce. Film 1 saat sonra bitmiş. Kaçta başlamış? 7'de başlamış ve 1 saat sonra bitmiş. Bir ileriye gideceğiz. O zaman bunu nasıl yapacağız? 7'de başlamış ve 1 saat gitmiş. Toplayacağız. Sonra bulunulan zamandan sonrasından bahsediyorsa yine dediğim gibi toplama yapacağız. Bulunulan zamandan önceki olan zamanları soruyorsa bunda çıkarma yapmamız gerekiyor. Şimdi çıkarmayı gerektiren bir problem söyleyeyim size. Şimdi saat 10'da ablam eve geldi. Ablam saat 10'da eve geldi. Yani ablamın geldiği zaman şu saat 10. Ablam 3 saat önce yola çıkmış. 3 saat önce. Bu tarafta mı çıkmış, bu tarafta mı? Biz ne demiştik? Burası önce zamanı, burası sonra zamanı. Buna da zaman çubuğu diyoruz. Önce zamanı. Şimdi saat 10'dan 3 saat önce. 1, 2, 3 saat önce. 3 saat ileriye mi gitti, geriye mi gitti? Geri. Yani 3 saat öncesini soruyor. O zaman 10'dan 3'ü ne yapacağız? Burada toplama yapıyoruz. Burada çıkarma yapıyoruz. 10'dan 3'ü çıkaracağız. 10'dan 3'ü çıkaracağız. Biliyorsunuz çocuklar, bu tür şeylerde biz hemen 3'ün kardeşini buraya yazıyoruz. Ama isterseniz normal çıkarma da yapalım. 10 aklımda, 3 elimde, 10, 9, 8, 7. Zaten biz bunu biliyoruz ki 7 ile 3 kardeş ve 10 ederler. Tamam mı? Bunu böylece öğreniyoruz.